Yıkılması gerekiyorsa yıkılır, temizlenmesi gerekiyorsa temizlenir. Bunu benim idarem altında da gördünüz, bunları biliyorsunuz. Hiçbir şeyden hiçbir zaman çekinmeden ne yapılması gerekiyorsa işin siyasi risklerine de göz önüne almak suretiyle yapması gereken çalışmayı halkım için yapmışımdır. Buradaki gecikmenin nedeni biraz önce de söyledim. Hak sahipleri çok fazla para istediler. Yani o paraya biz vermemiz mümkün değildi. Rakamı belli bir makul rakama çektikten sonra anlaştık. Yoksa vallahi beni hiç ilgilendirmiyor kim olduğu. Buranın açılması mı lazım, açacağız. Ama makul rakamda anlaşamamıştık. En son makul rakamda anlaşınca burayı parasını yatırdık ve işi bitirdik. Üstüne girilecek. Yağmurlama hattı döşenecek. Arkasından da üzerinin yolu güzelce bütün bölgeyle beraber yolu yapılmak suretiyle burayı halkımızın kullanımına sunacağız.
Bu süreç ne kadar zaman alır efendim?
Ya en süratli şekilde olacak. Yani bu yıl içinde tamamen belki Ramazan bayramına yetiştirmeye çalışacağız.
Ramazan bayramına yetişir.